Oruç fidyesi ne demektir? Fidye, bazı ibadetlerin eda edilmemesi ya da edası sırasında bir takım kusurların işlenmesi halinde ödenen dini mali yükümlülüktür. İbadetlerle ilgili fidye, oruç ve hacda söz konusudur. İhtiyarlık ve şifa ümidi olmayan bir hastalık sebebiyle oruç tutamayan ve daha sonra da kaza etmesi mümkün olmayan kimse, oruç tutamadığı her güne karşılık bir fidye öder. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayette oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir fakir doyumu kadar fidye öder buyurulmaktadır. Bir fidye miktarı da bir sadakayı fıtır, yani bir fitre miktarıdır. O da iki bin yirmi yılı için Diyanet İşleri Başkanlığımızın belirlediği asgari miktar yirmi yedi T L'dir. Yani bu sene için hiç oruç tutamayan kardeşlerimizin otuz gün için ödeyeceği toplam miktar en az sekiz yüz on T L'dir. Üstü için sınır yoktur. Fidye vermek durumunda olan fakat buna maddi imkanı el vermeyen kimse ise Allah'tan af diler. Günler uzun olduğu için oruç tutamayan hasta ya da yaşlılar kısa günlerde oruç tutabilirlerse tutamadıkları orucu kısa günlerde kaza ederler. Bu durumda olan kimselerin vermiş oldukları fidyeler sadaka sayılır. Oruç fidyeleri Ramazan ayının sonunda toptan verileceği gibi Ramazan ayı içinde günlük olarak veya Ramazan ayının başında da verilebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.